Gönül insanlarının şehri Kırşehir'deydik. Ahilerin, erenlerin ve ozanların şehri Kırşehir'i sizler için tanıtmaya çalıştık. Kırşehir'in pek çok önemli değeri var tabii ki. Onlardan biri de Neşet Ertaş. Bu programda da Neşet Ertaş'ı sizler için ayrıntılı biçimde andık ve anlatmaya çalıştık. Tabii ki Kırşehir'in tarihi ve doğal güzelliklerini, kültürel mirasını da bu programda inceledik. Ahilik ne demek? Ahilik nasıl doğmuş? Nasıl yayılmış? Bu programda tüm bunları bulabileceksiniz. Kırşehir denince müzik çok önemli. Abdallar da çok önemli ve çok önemli bir geleneği temsil ediyorlar. Programın kapanışında da biz sözü onlara, abdallara bırakacağız. Futbolun şehirlerinde önümüzdeki hafta Türkiye'nin yine bir başka güzel köşesinde sizlerle birlikte olacağız ve kapanışta söz abdalların.